Merhabalar, Fikrim Geldi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kimim? Ben Halil İbrahim Demirci. Gazetecilik mezunu genç bir işsizim. Bu kanalın videoları genellikle gençlerin sorunlarını anlatan, gençlerin hayata bakışını anlatan, gençlerin yaşadığı sıkıntıları anlatan konular olacak. Onun haricinde maalesef ülkemizde yaşanan deprem hadisesi var. Bu konu o kadar kolay unutulabilecek bir konu değil. Ardından yaşanan sel felaketi var ve yaklaşan seçimler var. Ve bu durumda da gençlerin ülkenin gündemini nasıl değerlendiriyor, ülkenin gündemine nasıl bakıyor? Daha çok bunları konuşmak istiyorum. Çünkü ben de genç bir işsizim. Evet, 27 yaşındayım, genç bir işsizim ve umarım güzel şeyler yakalarız beraber. Umarım iyi yerlere geliriz de bu gençlerin yaşadığı sıkıntıları daha çok duyururuz. Gençler ne istiyor? Şöyle şeyler olsa nasıl olur? Mesela üniversiteden aldığınız burslarla, kredilerle Avrupa seyahati yapabilseniz, sizin pasaportunuz değerli olsa, vizeyi kolay alabilseniz mesela, bunlar olsa güzel olur. İki, kafeye gittiğiniz zaman, tiyatroya, sinemaya gittiğiniz zaman o gittiğiniz yerde ne kadar para harcayacağınızı düşünmeseniz. Çünkü siz gençsiniz, sosyalleşmeye hakkınız var. Bunları düşünmeseniz. Bunlar fena mı olur efendim? Bakın, siyasi görüşünüz ne olursa olsun beni ilgilendirmez. Siz eğer gençseniz, sizin yaşadığınız sorunlar varsa lütfen alta yazın. Bu kanal büyüsün, abone olun. Biz de daha doğrusu ben, bir tek ben çok çalışacağım bu kanal iyi yerlere gelsin diye. Çünkü gerçekten yaptığım hiçbir şey yok. Sadece bu kanalla uğraşacağım. İnşallah iyi yerlere gelir. Onun haricinde dediğim gibi şimdi siyasetçiler yani kulağının üstüne mi yatıyor, görmezden mi geliyor? Ya yok sayıyor yani bu gençlerin sıkıntılarını bence yok sayıyor. Bence. Bilmiyorum. Bu benim fikrim. Siz öyle düşünmüyor olabilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Yani dediğim gibi ya bir mesela yeni bir film çıktığı zaman gitmek istemez misiniz? Yeni bir tiyatro oyunu çıktığı zaman veya yazın arkadaşlarınızla tatile gitmek istemez misiniz? Ama neyi düşünüyorsunuz? Orada harcayacağınız parayı düşünüyorsunuz. Günün sonunda böyle bir durumdayız. Evet, ekonomik sıkıntı yaşıyoruz ve özellikle bunu gençler yaşıyor.
Yaşı bizden büyük insanlar da yaşamıyor demiyorum. Onlar da yaşıyor. Ama biz şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçekten ya deprem olur, gençler gider. Ya her şeyde gençler yani, anlatabiliyor muyum? Ülkenin geleceği gençlerse eğer bu gençleri bir rahat bırakmanız lazım. Bir sosyalleşmesi lazım. En büyük sorun bu. Dediğim gibi milyonlarca yeni oy kullanan gençler olacak. Siz bu gençlerin sorunlarını çözün bulun. Öyle işte şu anda gerçekten ben üniversiteyi bitireli 1,5 yıl oldu. 2 yıl oldu. Şu an ne kadar burs kredi verildiğini bilmiyorum. Bakarım. Ama benim zamanımda komik bir rakam veriliyordu. Ya benim zamanımda çok saçma bir rakam veriliyordu. Şu anda mesela bir Anadolu'nun herhangi bir vilayetinde bir öğrenci ev tutmak istese kaç parayı tutar? O evi kiraya vermek isteyen vatandaş öğrenci de daha pahalıya verir mi? Verir. Bunları ben yaşadım. Bizim oturduğumuz ev biz öğrenciyiz diye bize daha pahalıya geldi. Bize ev yoktu mesela. Böyle sorunlar da var. Bu ülkede gerçekten üniversite öğrencisi olmak da sıkıntı. Üniversite öğrencisi kitap bulması da sıkıntı. Üniversite öğrencisinin aldığı eğitim de sıkıntı. Sıkıntı da sıkıntı. Üniversite öğrencisi düzgün eğitim almıyor kardeşim. Çoğu yabancı ülkelerin lise eğitiminden daha kötü bir eğitim alıyor. Şu an belki bilmiyorum. Bileniniz varsa yazsın. Benim fikrim, Almanya'da bir lise öğrencisi Türkiye'deki bir üniversite öğrencisinden daha çok şey biliyor. Daha çok şey okuyor. Okuma kültürü var çünkü. Biz gençlerimize okuma kültürünü aşılayamadık. Gençlerimiz kitap okumuyor. Gençlerimiz araştırmıyor. Ya böyle bir nesil mi istiyorsunuz? Ben bilmiyorum. Ben böyle bir nesil istemiyorum arkadaşım. Ben böyle bir nesil kabul etmiyorum. Şunu da belirteyim, ben Atatürkçüyüm. Atatürk fikirlerini benimserim. Ve yani biz emin olun Atatürk'ün rahmetli olduğu yıldan beri hiçbir arpa boyu yol alamadık. Bazen de aklıma ara ara gelir. Bir 10 yıl daha fazla yaşasan atam keşke, şu an çok daha iyi olabilirdik. Gerçekten çok aklıma bazı şeyler geldi. Onları da bir sonraki videoda anlatırım. Sonuç olarak biz gençler olarak Cumhuriyetimize sahip çıkmamız lazım. Haklarımızı bilmemiz lazım. Çok okumamız lazım. Biz okudukça bazılarının canı sıkılabilir.
Şuna lafım yok ama. Bir insan 5 yerden maaş alabilir. Buna lafım yok. Buna hiçbir itirazım yok. Bir insan hak etmediği halde zırhlı arabalara binebilir. Buna lafım yok. Gerçekten lafım yok. Yani buna inanın artık buna bir şey diyecek artık bir binsin ya. 5 yerden değil 10 yerden maaş alsın ya. Alsın abi, artık umurumda değil ya. Ama şu gençlerin de bir sorunlarını bir göz... Bilmiyorum, belki ben bu konuda yanlış düşünebilirim. Almaması gerek, evet. O zırhlı arabalara binmemesi gerek. Evet. Ama kardeşim ya farkında mısınız bilmiyorum da milyonlarca ilk defa oy verecek gençler var. Siz bence o gençlerin sorunlarını bir düşünün. Ona göre o siyasi propagandanızı yapın. Sizin yaptığınız hiçbir şey düzgün değil. Hiçbir şey düzgün değil. Hiçbir politikanız sizin düzgün değil. Ne muhalefetin ne iktidarın. Hiçbir politikanız sizin düzgün değil. Ben bu genç olarak ben öyle düşünüyorum. Ulan 3 yılda bir değişen Milli Eğitim Bakanı mı olur be? 2 yılda bir müfredat mı değişir? Ben öyle düşünüyorum. İçine ettiniz ya. Bazı şeylerin içine ettiniz. Çok güzel becerdiniz bunu. Farkında olmadan yaptığınızı düşünmüyorum. Bunu bilerek yaptınız. Bunu bilerek yaptınız. Gençleri daha az okuyan bir genç topluluk istediniz. Sizin kendi yöneticiniz değil miydi AK Parti'nin hoşuna gitmez diyen, okuyan insanlar AK Parti'nin hoşuna gitmez dedi. İsmi aklıma gelmedi. Sakallı bir abi söyledi. Siz bunu bilerek yaptınız bence. Sonuç olarak gençler artık kardeşim sesini yükseltiyor. Gençler korkmuyor. Gençler bu seçimi bir fırsat olarak biliyor. Fırsat olarak biliyor. Siz gençlere yönelin. Gençler ne istiyorsa onu yapın. Oy verir vermez. Dediğim gibi umurumda değil. Sizin siyasi düşünceniz benim gerçekten umurumda değil. Niye? Çünkü bana ne? Veya sizin benim siyasi görüşümden size ne? Bu sizin hakkınız. Siz istediğiniz yere oy verirsiniz. Ben istediğim yere oy veririm. Benim ortak sorunum gençlerin yaşadığı sorun. O yüzden bu kanal bu tür videoları içerecek. Ülkenin gündeminde ne varsa onu konuşacağız. Ekseriyette de gençlerin sorunlarını konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.